Gelecek. Diller şahitlik edecek. Sizi diliniz dinlemeyecek. Gözünüz konuşacak. Kulaklarınız konuşacak. Ayaklarınız konuşacak. Nur suresinin 24. ayeti. O günde dilleri, elleri ve ayakları yapmış oldukları şey sebebiyle onların aleyhine şahitlik edeceklerdir. Kur'an diyor. İnsanların gözleri, insanların dilleri, ayakları, elleri yaptıkları şeyleri tek tek anlatacaktır. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ ayeti kerimesi bunu anlatıyor işte. Nur suresinin 24. ayeti. Doğrusu mahşer yerinden insanlar ayrılmaya başlayacaklar. Sırat köprüsüne doğru gidiyorlar. Mahşer yerinde iyiler yavaş yavaş yürüyecek. Sadece cehennemliklerden başka kimse kalmayacak. Kalacaklar sadece şunlardır. Salih insanlar kalacak. Allah yolunda şehadete ermiş olanlar kalacaklardır. Peygamberler kalacak sadece. Müslümanlar ve iyilikte bulunanlar kalacaktır. Gerçek müminler bulunacaktır. Bunların arasında günahkar, bunların arasında münafıklar ve tamamen yoldan çıkmış olanlar bulunmayacaklardır. Yüce Allah soracak yeniden, sizin Rabbiniz kimdir diye, Allah'tır. Siz Allah'ı tanıyor musunuz diye soracak. Biz Allah'ı tanırız diyeceklerdir. Denir ki işte orada arşın diğer tarafından büyük bir melek görünecek. Gözler o meleğe dönecek, onun büyüklüğüne aldanmayacaklar. Biz Allah'a iman ettik. Biz Allah'a teslim olmuşuz. Biz fitneye uğramayacağız diyecekler. Biz Allah'ı tanırız. Allah bütün tanımlanılan, anlatılan bütün özelliklerin üzerinde kudret sahibidir diyecekler. Sonra Sırat Köprüsü'ne doğru, doğrusu önce kendilerine kitap indirilen peygamberler geçecek Sırat'tan. Allah hepimize o gün oradan rahat geçmeyi nasip eylesin inşallah. Hepimize. Sonra kendilerine kitap indirilmeyen peygamberler, yani nebiler geçecek oradan.
Resul kendisine kitap gelen, Nebi daha önceki hükümle hükmeden, kendisine kitap gelmeyen peygamber geçecek. Sonra Sıddık makamında Hazreti Ebu Bekir gibi sadıklar geçecektir ki Resulullah'ın ifadesiyle Sıddıkların önünde Hazreti Ebu Bekir Sıddık olacak. O gün sadakatla bütün kapılar Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a açılacak. Ama dikkat ediniz, bugünkü sohbetlerimde şu 3-4 günkü sohbetlerimin hiçbirinde sahabe-i kiramı terennüm etmedim. Niye? Öyle bir gün, öyle dehşetli bir gündür ki o günde peygamberler bile sağa sola savrulacak, hesap için çekilecek. Sahabi çok sonra gelecektir o gün. Sonra iyilik yapmayı, insanlara merhamet etmeyi sevenler gelecektir. Sonra o şehit kanıyla dirilenler geçecek Sırat Köprüsü'nden. Sonra kamil bir imana sahip olan müminler geçecektir o Sırat Köprüsü'nden. Sonra Allah'ı bilenler, marifetle bilenler, işte tasavvufun ifade ettiği o muhteşem anlayışın içinde tamamen kavrulmuş, yanmış, pişmiş olan insanlar geçecekler, arifler geçecekler Sırat Köprüsü'nün üzerinden. Sırat ağırdır, sırat zordur. Sırat bir zorluğun, sırat bir ağırlığın ve Sırat Köprüsü o çemberi geçebilmenin geniş, son derece sivri, uzun, keskin bir çizgidir sırat. Bazıları için uzun bir yol, bazıları için ise Sırat Köprüsü aşılması zor, geçilmesi zor bir hendek gibidir Sırat Köprüsü. Bazıları Sırat Köprüsü'nün üzerinden tökezleyip duracaklar. Bazıları Araf denilen yerde hapis kalacaklar. İmanı eksik olanlar, zayıf olanlar tökezlenecekler. Denir ki bazı insanlar Sırat Köprüsü'nü tam 100 yılda geçecekler. Sırat Köprüsü'nü bazıları tam 100 yılda geçeceklerdir. Bazıları denir ki Sırat Köprüsü'nü tam 1000 yılda geçecekler. 1000 ahiret yılında Sırat Köprüsü'nün üzerinden ancak geçecekler. Sanmayın ki bu basit dünya köprülerinden bir köprüdür. Ne var ki adını saydım peygamberler, şehitler, sıddıklar, salihler, veliler, arifler, bunlardan hiçbirisi sırattan cehenneme düşmeyecekler.
Arifler de zor geçecek. Şehitler de zorlanacak belki. Ama hiçbiri düşmeyecek sırattan aşağıya. Düşmemekle beraber öylesine zorlanacaklar ki, öyle zorluk içinde geçecekler ki, 1000 yıl içinde sıratı geçecekler var. 1000 yıl içerisinde hem de Müslümanlar içerisinde en önde olmakla beraber böyle zor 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 sıratı geçenler olacak. Hazreti Peygamber'in Abdurrahman bin Avf hakkında söylediği hadisi hatırlayınız. Abdurrahman bin Avf Resulullah için çolak kalmış bir sahabidir. Çok zengin bir sahabidir. Malını Allah yolunda harcamakla beraber Resulullah İbni Avf hakkında ne diyordu bir hadisinde? Ben Abdurrahman bin Avf'ı gördüm. Emekleyerek cennete girebiliyordu ancak. Emekleyerek cennete girebiliyordu İbni Avf hakkında konuşurken Allah Nebisi. Sanmayın ki herkesin önünde Sırat Köprüsü bir cadde gibidir. Kolunu elini sallayıp geçecek. Kolay mıdır sanıyorsunuz? Ama hocam ben namaz kılıyorum. Ama falancanın aleyhinde konuştun sen. Ama ben zekatını veriyorum. Ama falancanın kalbini kırdın sen. Ama suizanda bulundun. İftira attın insanlara. İnsanlar hakkında bilmeden konuştun. Bunları niye hesabını yapıyorsun? Allah bunların hesabını yapacak, yapacak. Onun terazi